Ayağımızın en gücüyle, sesimizin en yükseğiyle. Benim çocuğumun geleceği olamayacaklar.
Bacım isim neydi?
Neşe.
Ha, Neşe bacım.
Neşe.
Ha, etrafımıza da sen çok iyi anlatıyorsun.
Ben de Müslümanım, 5 vakit namaz kılıyorum. Benim kocam müftü, biliyor musun sen?
İlahiyatçıyım, tarihçiyim. Şuna inanıyorum. Yeterince İslamcılar bu ülkeyi yönettiler. Lütfen gerekirse komünistler yönetsin ama...
Önce şunu net söyleyeyim. Elhamdülillah Ermeniyim. Bunu böyle söylüyorum ben yani. Bunun mottosu böyle.
İstanbul'da yaşadım, buraya geldim.
Hoş geldiniz.
CHP dışında hiçbir partiye oy vermedim. Sizi çok çok seviyorum. Gerçekten Cumhurbaşkanım. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok mutlu olduk. Gerçekten.
Ve ben CHP'liyim.
Başörtü özgürlüğümü tabii ki istiyorum ama hiçbir LGBT kardeşimin özgürlüğünün daralması pahasına istemiyorum. Tek birinin bile saçının teline zarar gelecekse ben bu başörtüyü açarım, burada yakarım.
İlk defa CHP'ye ben de üye oldum. Ben teşekkür etmek için geldim <laughs> zaten. Üniversitelerdeki başörtü yasağının kaldırılmasında partinizin ve şahsınızın gösterdiği demokratik tavır için genç üniversiteli bir kişi olarak teşekkür ediyorum.
Ben Mustafa Kemal'in askerlerindenim. Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Bizim bir reisimiz yok. Bizim bir dini liderimiz var, bir de milli liderimiz. Bu dünyadan iki tane